Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Barkin, sizlerle birlikte bir duyuru değil de Happy Wheels hakkında size söyleyeceğim. Bir şeyler anlatacağım. İlk Happy Wheels'e gidelim. Buna basmayacağım arkadaşlar. Ya da basayım. Toplam 5 tane video çektim arkadaşlar. Videoların hepsi boşa gitti. Beğenmedim nedense. Hep uzun oldu. Uzunluğu yüklemeye çalışıyorum. Olmuyor. Kısaları da ben yüklemiyorum. Niye diyorsanız kötü olduğunu düşünüyorum. İşte oyunu bitirdim arkadaşlar. Bitti yani. Orada şunlar yakında gelecekmiş ama ben oyunu sileceğim yani. Boş boşuna yer kaplamasın bitirdiğimiz oyun. Bunların en sonunu oynayacağım. Şurada jet adam var bu. Ben bunu jet adam diyorum. Niye diyersiniz? Roketi var. Mükemmel. Ama çok çabuk ölüyor ya. Çok çabuk ölüyor gerçekten. Hop. Uç be. Uç. Adamsın. Uç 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 uç. Abi uçsana. Hadi. Abi niye uçmuyorsun? Abi var ya, şu merdivenler beni öldürüyor. O zaman niye ölmedim? Kendime tag life yaptım. Açtım açtım. Arkadaşlar özür dilerim. Bir şey dediler yani. Bir şey bir şey. Sadece bir şey dediler ama iki şey demediler. Uç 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 hadi ya. İhtiyar adam. İnşallah bir daha hastaneye gidemezsin, geberirsin. Abi ya burada takıldık mı? İş bitti. Ha gördünüz. Adam hastaneye gitmeden geberdi. Abi abi. Uf. Sert bir müdahale. Hoppa bir takla. Uç be. Yes. Abi uçunca seviniyorum. <laughs> Yürü yürü yürü. Hadi be. Şu merdivenler var ya. Öldürüyor diyeceğim. Yine takla yapacağım kendime. Uçma uç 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 uç. Yes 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 yes. İşte bu. Uçsana birader, ne bekliyorsun? Oo, taklalarının babasını yaptık. Hop be. 31.77 saniyede bitirdik. He tabi bitirdik. Şunun 15'ini oynayacağım. Gerçekten çok zor. Hop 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 hop. Şöyle gidelim. Aa, fake atar. Haris ne yapar? Ne yapar? Ne yapar? Hop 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 hop. Yes. Hop bir fakes. Woohoo.
Aa, bekle bekle bekle. Merdiven basamakları. Bum bum. Bum bum bara bum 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 bum. Mükemmel mükemmel mükemmel. Oba, işte en sevdiğim. En sevmediğim. Çaktırmayın. Oh my god, işte bu. GG hoppa. 30 saniyede bitirdik lo. Bunu da bitirdik. Kısa video oldu ya. Bundan önceki 8 dakika sürdü, onu da yüklemedim. İşte korkunç balonlar başlıyordu. Baba! Baba, karnım çok acıktı. Ben seni babana tüküreyim. Oh my god. Burada çok zor. Burası çok zor. Burası çok zor. Değil de bana göre yani. İşte burada ayarı zamanlamazsanız o hızlanıp gidiyor. Yukarıda da dikenler var. Dikenler size sırtınızı kaşıyor. Unutamayacağınız bir kaşıma yani. Uf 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 uf. Yürü yürü yürü. Hoppa. Abi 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 abi. Hoppa. İşte bu. İşte bu GG. Baba. Hiçbir yerime diken batmadı. Ne kadar ilginç. En zor yere geldik. En zor yer. En zor. En zor. Tövbe tövbe tövbe. Enzo Ferrari. Tövbe tövbe Allah'ım ya. En zor yere geldik. Zor değilmiş lan. <laughs> Burada oyun bitiyor. Abi ilk kez bu kadar kısa sürede bitirdik. Dakikaya bakın, 1 dakika yani, mükemmel. Yani bu bölüme göre mükemmel. Bu oyunu ben bu yeri ilk ben bitirdiğimde 2 dakika civarında bitirmiştim. Abi. Baba geberiyorum. Geber yavrum. Bitiyor galiba burada. Yes be! Evet arkadaşlar, video kısa oldu. Kesinlikle videoyu yükleyeceğim. Bir türlü yani videoları yükleyemiyordum önceden. Niye derseniz olmuyordu. Niye olmuyor? Çünkü olmuyor. Olmuyor da olmuyor. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz yoruma like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.